Dizlerini göğsüne doğru çektin. Birazcık sağa sola doğru hareket ettir. Belinin arkası bir rahatlasın. Ben de geldim. Sonra ellerinle dizlerini tutarak daireler çizmeye başla. Ben seslerinizi kapamadım galiba. Ters tarafa doğru. Sonra dizlerini göğsüne doğru çek. Bir derin nefes al. Verirken başını yerden sıyır. İyicene sıkıştır. Başın dizlerine yaklaşmak istiyor. Ayakların gevşek. Ve buradan sırt üstü yavaşça yerleştir başını yere. Ayaklarını da yukarıya doğru kaldır. Biraz burada kalacağız. Bacaklar yukarıda. Ellerinle bacaklarının arkasını destekleyebilirsin. Omuzların gevşek. Biraz kan akışını tersine doğru çevirmek için. Burnundan derin bir nefes aldın. Ve ağzından boşalttın. Biraz daha kalacağız burada. Şimdi buradayken ayak bileklerini çevirmeye başla. Yönünün hiçbir önemi yok. Ve ayak parmaklarını kendine doğru çek. Ayak parmaklarını uzat yukarıya. Flex ve point yapıyorsun. Bir türlü görüntüyü tam yaptım. Uzat ayak parmaklarını. Çek kendine doğru topuklarını uzattın yukarıya. Belinin arkası yerde, kuyruk sokumu ileriye doğru uzuyor.
Güzel. Şimdi dizlerini büktün. Bacakların, dizlerin 90 derece. Kollarını iki yana doğru açtın. Buradan dizlerini sağa ve sola doğru ufak ufak, belki küçük küçük yere kadar gelmeyecek. Belki yere kadar gelip geri dönecek. Bir araba sileceği gibi sağdan sola nefes al yukarı ve nefes ver indir. Nefesinle beraber hareket yumuşakça. Bunu küçük de yapabilirsin. İlla aşağıya kadar taşımana gerek yok. Ve sonra bir tarafa doğru düşür dizlerini. Kal orada. Eğer boynunda sıkıntı yoksa bakışlarını ters tarafa doğru alabilirsin. Nefes al burnundan, ağzından ver. Tekrar ortaya doğru taşıdın dizlerini. Yine ufak ufak sağa sola doğru salla. Ve sonra diğer tarafa doğru düşür dizlerini. Burada kal. Boynunda sıkıntı yoksa bakışlarını diğer tarafa doğru çevirebilirsin. Tekrar yavaşça ortaya doğru taşıdın. Ellerini dizlerine yerleştir. Bir derin nefes al. Verirken başını yerden sıyır. Tekrar dizlerine doğru kapan. Dizlerini başına, başını dizlerine doğru. İyicene sıkışsın karnın. Çıkması gereken bir hava varsa burada çıkabilir. Yavaşça geriye doğru yattın. Sağ dizini tuttun. Sol bacağını yukarıya doğru kaldırdın. Ve sağ ayak tabanını yere koydun. Sol bacağının arkasından ya da üstünden, bacağının alt kısmından yakalayıp yavaşça kendine doğru çekiyorsun. Bacağının arkası iyicene açılıyor burada. Elinle destekliyorsun. Ayağın serbest, omuzların gevşek. Burada kalacağız. Bacağın arkası iyice açılıyor. Nefes al ve nefes ver.
Her nefes verişte bacak biraz daha sana doğru yaklaşıyor. Kendi sınırında kal. Bacağı çekiştirmeden yavaşça bacağını ileriye doğru ittin. Şimdi dizini bük, ayak bileğini sağ bacağının üzerine yerleştir. Sol dizini biraz ileriye doğru itebilirsin. Bu sabah burada kalmak yeterliyse senin için burada kalabilirsin. Yoksa sağ ayağını yerden sıyırdın. Elini dizine koyabilirsin ya da bacaklarının içerisinden geçirip üst bacağının altından yakalayıp sağ ayağı aşağıya doğru bırak. Sol ayağın aktif, ayak bileğin biraz dışarıya doğru çıkıyor. Omuzlarını geriye doğru yuvarladın, kuyruk sokumunu ittin. Sol kalçanda hissediyor olman gerekiyor. Bir derin nefes al ve boşalt. Bir tane daha nefes. Verirken biraz daha bacağı çek kendine, ayak bileğini de it dizine doğru. Ellerini çözdün, ayağını yere yerleştirdin. Buradan kollarını kaktüs yaptın ve ayağını aşağıdaki ayağı flex yaptın. Yukarıdaki ayağınla sağ dizi sola doğru çekmeye başla. Gövdenin sağı açılıyor iyicene. Bir derin nefes. Yukarıdaki ayakla ileriye doğru itebilirsin dizini, aşağıdakini. Yavaşça ortaya doğru topladın. Bacaklarını çözdün. İleriye doğru uzattın. Ellerini de getirdin. Kalçanın iki yanına yerleştirdin. Burada derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Avuçlarını çevir yere doğru. Ve bütün bedenin yerde kalsın. Yavaşça sadece göğüs kafesini yukarıya doğru kaldır. Başın arkası yerde, kalça yerde, eller yerde. Göğüs kafesin açılıyor. Yavaşça aşağıya doğru bırak kendini. Dizlerini bük. Tekrar göğsüne doğru çek. Bir derin nefes al. Verirken başını yerden sıyır, sırtının arkası yuvarlansın, dizlerini başına doğru çektin.
Yavaşça geriye doğru tekrardan yattın. Bu sefer sol dizini tut, sağ bacağını yukarıya doğru kaldır ve sol ayağını yere yerleştir. Sağ bacağını ellerinle aşağıdan yukarıdan nereye yetiyorsa kolun tuttun. Ayağın serbest, nefes aldın. Ve verirken yavaşça bacağını kendine doğru çektin. Bütün bacağının arkası açılıyor. Nefes al. Boşalt. Yavaşça dizini büktün ve diğer bacağının üzerine yerleştirdin. Ayağın flex. Burada kalabilirsin. Sadece dizini ileriye iterek. Yoksa sol ayağını yerden sıyırdın. İstersen sol dizinin üzerinden tut, istersen ellerini bacaklarının arasından geçirip sol bacağının arkasından yakalayıp sol topuğu sol kalçaya doğru düşür. Sağ ayağını bileği biraz dışarıda ve ayağın aktif. Omuzların gevşek. Nefes al ve nefes ver. Ellerini çözdün. Sol ayağı yere yerleştirdin. Şimdi sağ ayak bileğini, ellerini kaktüs yaptın. Sol dizini sağa doğru destekleyerek indirdin. Gövdenin solu, kalçan iyice açılıyor burada. Yavaşça ortaya doğru geldin. Bacaklarını çözdün. Bu sefer dizlerini çektin ve yukarıya kaldırdın. Ellerini de yukarıya kaldırdın ve şimdi sallamaya başla. Elleri, kolları, hepsini salla. Gevşek, serbest, bütün beden sallanıyor. Nefes al burnundan, ağzından bir tane daha. Ve sonra her şeyi pat diye bıraktın. Bedenindeki bütün o karıncalanmayı, hareketi izle. Bir nefes aldın. Ağzından sesli bir şekilde ha boşalttın. Dizlerini göğsüne doğru çektin ve bir tarafa doğru düşürdün kendini. Yerden destek alarak geldin bir oturuşa. Rahat bir bağdaşta oturdun.
Okay. Hangi bacağın öndeyse onu fark et. Ellerin bacaklarının üzerinde. Ve buradan yavaşça kalçayı çevirmeye başla. Yumuşak. Belki bu sabah biraz küçük daireler olacak. Belki biraz daha derin, büyük. Belinin arkası zaten biraz ısındı. Devam edin. Gözlerini kapattın.
İyi günler.
Sonra diğer tarafa doğru omuzlarını, sırtının üstünü buna eklemek istiyorsan ekleyebilirsin. Başını, boynunu da ekleyebilirsin. Belki yine burada küçük, belki biraz daha büyük dalgalar halinde. Yavaşça ortaya geldin. Omuzlarını geriye doğru al, sırtının arkasını iyice C şeklinde yap. Ver nefesini, sırtını yuvarla, çek karnını içeri, kuyruk sokumunu gönder ileriye doğru. Nefes al, tekrardan gel, açıl. Nefesini ver, sırtını yuvarla. Tekrar nefes aldın, açıldın. Ve nefes verdin, sırtını yuvarladın. Kendi nefes alışveriş hızında buna iki kere daha devam et. Sonra yavaşça ortaya geldin. Sağ elini yerleştirdin kalçanın yanına. Sol kolunu yukarıya doğru kaldır. Şimdi önce bir iki yana doğru uzat. Çapraz. Nefes al. Sağ kolunu içeride iyicene hissediyorsun. Sonra el parmaklarını yere yerleştir ve yavaşça yana doğru katlan. Sadece basit bir yana katlanma yapacağız. Kalça seninle beraber gelmesin. Bunu oturma kemiklerini yerleştirdim. Uzat iyicene. Eğer göğüs kafesin öne doğru yuvarlanıyorsa şöyle bir geriye doğru al. Belki biraz daha kalkman gerekiyordur.
El parmak uçların uzasın başının tepesine. Ve sağ omuzun kulağına doğruysa onu da gevşet. Buradan kolu geriye doğru al, birazcık göğüs kafesin açılsın, burada kal. Nefes al. Tekrardan yana geldim. Kalkmadım. Öne doğru getir ellerini. Yerleştir. Kalçaları geriye doğru alıp başını aşağıya doğru bırak. Hangi bacağın öndeyse o taraftaki kalçanı biraz daha fazla hissediyor olacaksın. Yavaşça yukarıya doğru gel. En son çenen kalksın, göğsünden ayrılsın. Bacaklarının yerini değiştir. Güzel. Ellerini yerleştir bacaklarına. Sırtını yuvarla. Geriye doğru açıl. Nefes verirken sırtı yuvarla. Nefes alırken geriye doğru açıl. 3 tane daha kendi başınasın. Acele etmeden, koşmadan. Her nefes alışında açılsın göğüs kafesin, omuzlar geriye doğru, kulaklardan uzak. Ve sonuncuyu yaptıktan sonra tekrardan omuzlarını getir kalçanın üzerine yerleştir. Başın kalbinin üzerinde. Sol el parmaklarını yere koydun. Sağ kolunu kaldırdın. İki yana doğru uzuyorsun. Eğer bu solda hissetmiyorsan belki biraz geriye alabilirsin. Bu biraz daha oradaki siniri hissetmene yardımcı olur. Şimdi el parmaklarını ya da avucunu yere yerleştirdin. Yavaşça yana doğru katlandın. Yine burada fark et, kalça seninle kalkmıyor. İki oturma kemiğin yere böyle uhuyla yapışmış gibi. Eğer göğüs kafesin öne doğru çok yuvarlanıyorsa ve kolun böyle sıkışmışsa fark et bunu. Kolunu geriye al ve bir tık geriye gel ve uza. Gövdenin yanı iyice uzuyor. El parmak uçlarından sanki biri seni çekiyor. Nefes al. Sol omuz ne yapıyor? Gevşet. Aç nefesinle kaburga kemiklerin arasını. Şimdi yavaşça geriye doğru açıldım. Kal burada. Göğüs kafesin iyice ne açılıyor, esniyor.
Bir nefes daha. Öne doğru getirdin, ellerini yerleştirdin. Kalçaları tek tek geriye doğru aldın. Bu biraz daha öne doğru uzamanı sağlayacak. Ve başını öne doğru bıraktın. Alt kolların yere geliyorsa avuçlarını da çevirebilir ve başını bırakabilirsin. Alnın yere geliyorsa ellerini üst üste koyup yerleştirebilirsin. Alnın yere geldiğinde popo yerden kalkıyorsa bir tık geriye gel. Sadece avuçlarınla da kendini tutabilirsin. Çeneni göğsüne yaklaştır. Ellerinle it kendini geriye doğru. Buradayken sırtını yuvarlayarak kaldırdın kendini. Güzel. Ayaklarının yerini yine değiştirebilirsin. Şimdi buradan nefes al. Kollarını kaldır. Nefesini verirken avuçlarını aşağıya doğru indir. Buradan nefes al. İki yana doğru sanki bir çarşaf açıyormuş gibi aç. Ve nefesini verirken ellerinin üstünü birleştir. Ve buradan yukarıya doğru göğüs kafesine kadar geldin. Ver nefesini, bana doğru gönder. Avuçlarını aç yukarıya, nefes al, kollar geriye, baş parmaklar arkaya doğru. Verdin nefesini, avuçlarını birleştirdin. Nefes al. Verirken avuçlarını aşağıya doğru bastır. Al nefes, bir çarşaf açıyormuş gibi aç iki yana, uzat kollarını. Şimdi ellerinin üstünü birleştirdin, nefes al. Göğüs kafesine kadar çektin. Ver nefesini bana doğru gönder, el bileklerin aktif. Avuçlarını çevirdin, nefes al. Geriye doğru. Verirken yavaşça avuçlarını birleştir. Bir tur daha yapacağız bunu. Nefes aldın. Verirken aşağıya doğru. Al nefes. Ellerin üstünü birleştirdin. Çek yukarı göğüs kafesine nefesi. Bana doğru uzattın. Ver nefes. Harika görünüyorsunuz. Avuçlarını çevirdin. Baş parmakların geriye, nefes al. Açılsın iyicene göğüs kafesin. Ve getir. Yerleştir avuçlarını göğüs kafesine. Buradan başını düşür ellerine doğru. Baş parmakların göğüs kafesine doğru indi.
Ve ellerini getir, öne yerleştir. Seçenek 1, dizlerinin üzerinden geçebilirsin. Seçenek 2, bacaklarını iki yana alıp dört ayağa gelebilirsin. Biraz burada belin arkasını son kez rahatlatacağız. Ayak parmaklarını taktın, sırtını yuvarladın. Geriye doğru açıldın. Saat 5 dakikamız daha varmış. Sırtı yuvarladın, açıldın. Son kez sırtını yuvarladın. Geldin. Dizlerini biraz ileriye doğru aldın. Arkada ayaklarını yerleştirdin. Bacaklarını uzat ve tekrar sırt üstü bir yatış ayı. Ayaklarını ileriye doğru uzattın. Sol ayağı matın sol köşesine, sağ ayağı onun yanına. Kollarını da ikisini birden sola, banana, muz, bir muz gibi yana doğru açıldın. Gövdenin bütün yanı esniyor. Tekrar ayaklarını matının üzerine yerleştirdin. Kollarını da ortaya aldın. Şimdi ayaklarını sağa doğru aldın ve kollarını da sağa doğru aldın. Kollarını başının üzerine, ayaklarını tekrar matının ortasına ve ellerini getirdin kalçanın iki yanına, avuçların tavanı gösterecek şekilde yerleştirdin. Kürek kemiklerini de yere yerleştirdin. Ayaklarının arası mat genişliğinde açık, iki ayak iki yana doğru dökülüyor gibi. Avuçların tavana dönük. Kürek kemiklerin yerle iyicene temasa girdi. Burnundan derin bir nefes aldın. Ağzından boşalttın. Ha. Bütün ağırlığını zemine doğru bıraktın. Birkaç nefes. Minicik bir şavasana. Karnın gevşesin. Göğüs kafesin yumuşak ve boğazın yumuşak. Artık dili yerleştir alt damağına. Ağzın gevşek.
Ellerin, ayakların gevşek. İki kaşının ortası yumuşak, alnın yumuşak ve başın ağırlığınca yere doğru bırakıyor kendini. Ve yeryüzü bütün ağırlığını bu sabah senin için taşıyor. Küçük küçük el ve ayak parmaklarını hareket ettir. Nefesin tekrar derinleşsin. Ve kollarını uzat başının tepesinden bu sabah sanki yataktan ilk defa kalkıyormuş gibi. Dizlerini göğsüne doğru çek. Sarıl dizlerini ufak ufak. En başta yaptığın gibi sağa sola doğru belinin arkasını hareket ettir. Belki dizlerini küçük küçük daireler yapıp çevirebilirsin. Ve sonra bir tarafa doğru dizlerini düşür. Ve aşağıdaki kolu başının altına yerleştir. Öndeki elinden destek alıp yavaşça yukarıya bir oturuşa taşı kendini. Ellerini bacaklarının üzerine koydun. Gözlerini kapattın. Omuzlarını geriye doğru yuvarla yerleştir. Başının tepesinden yukarıya doğru bir nefes alarak uzat. Ve ağzından boşalt. Şimdi burnundan derin bir nefes al. 2, 3, 4 ve burnundan boşalt. 5, 4, 3, 2, 1. Al burnundan. 2, 3, 4, burnundan 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al burnundan 2, 3, 4, burnundan 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son tur al. 2, 3, 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Al burnundan kendi nefesini. Ağzından boşalt. Ha.
Kal birkaç nefes buradaki hisle ve sonra kollarını yumuşakça kaldır. Avuçların yukarıda birbirine temas etsin. Getir kalbinin önüne yerleştir ve yavaşça başını ellerine doğru düşür. Teşekkür ederim. Bu sabah pratiğini benimle paylaştığınız için namaste.